Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde 4, 5 ve 6 basamaklı sayıları okuyup yazmayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Önce bu sayıların basamak ve bölüklerini tanıyalım. Daha önceden de öğrendiğimiz gibi en sağda bulunan basamağım benim birler basamağımdı. Yazalım. Birler basamağı. Yanındaki basamak onlar basamağı, yüzler basamağı. Üçüncü sınıfta bunları öğrenmiştiniz. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Yanına 3 tane daha basamak eklendi. Yeni basamağımızın adı binler basamağı. Diğer basamağımızın adı on binler basamağı. Altıncı basamağım ise yüz binler basamağı. 6 tane basamağın adını yazdım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Şimdi ise bölüklere geçelim. 3 tane basamak bir bölüğü oluşturuyor. 3 tane basamağı ben alıyorum ve bunun adına birler bölüğü diyorum. Birler bölüğü. Diğer kısmı ise üçerli şekilde alıyorum ve bunların adına da binler bölüğü diyorum. Bölükler isimlerini en baştaki basamaklarından alırlar. Birler bölüğünün en başında birler basamağı vardı. O yüzden birler bölüğü adını verdim. İkinci bölüğümüz binler bölüğünün en başındaki basamak binler basamağıydı. O yüzden buna binler bölüğü adını verdim. Fark ettiyseniz aynı şekilde aynı sırada ilerliyor. Birler, binler, onlar, on binler, yüzler, yüz binler. Biz Basamaklarımızı üçerli üçerli ayırıp bölükleri oluştururuz. Her bölükte 3 basamak vardır. Birler bölüğünde birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı bulunur. Binler bölüğünde ise binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı bulunur. Basamaklarımızı ve bölüklerimizi tanıdıysak sayılarımızı okumaya geçelim. Karşımızda 4 basamaktan oluşmuş bir sayı var. Ben bunu önce bölüklerine ayıracağım. Bir bölükte kaç basamak vardı? 3. O yüzden üçerli ayırıyorum. Sağdan başlıyorum. 1, 2, 3. 3 basamak ayırıyorum. 3 basamağını ayırdım. Ben bunu kaç olarak okurdum? 749. 749. Yanına 5 geldi. 5 binler basamağında. Bunu biliyorum. Birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağında artık ikinci bölüğüme geçtim. Binler basamağında olduğunda ise şu şekilde okuyacağım. 5749. Size şimdi bunun kolay yolunu gösteriyorum. 3 basamak ayırdım. Noktamı koydum. Bölüğümü ayırdım. Birler bölüğümü ayırdım. Binler bölüğüme geçerken noktamı koydum. Bu noktama ben 1000 adını vereceğim. 1000. Bu nokta yani 1000 benim 4, 5 ve 6 basamaklı sayıları okurken kolaylık sağlayacak. Bunları okumama yardım edecek. Şu şekilde okuyorum. 5749. Noktayı koymam okumamı kolaylaştırdı. 5749 oldu. Yazalım bunu. 5749. Sayımızın yanına bir tane daha rakam ekleyeyim. 6 rakamını ekledim. Şimdi nasıl okuyacağım bakalım. Zaten ben bunu öncesinde ayırmıştım. 3 basamağı aldım, binimi koydum ve diğer bölüğüme geçtim. Bu yokken ben bunu 5 olarak okudum. Yanına bir rakam daha geldiğinde ise 65 oldu. 65. Kopyam var. 1000. O zaman okuyabilirim. 65.749. 65.749 şeklinde sayımı okudum. Şuraya da yazalım onu.
65.749 yazalım. 65 bin, bin noktamızda 749. 65 olarak okudum. Binler bölüğümde 65 var. Yanına bir rakam daha ekliyorum. 2 rakamını ekledim. 65 olarak okumuştum. Açtım. 265 oldu. Binim duruyor hala yerinde. Artık 265.749 şeklinde okuyacağım. 265.749. Yazalım. 265.000, bin nokta olduğu kısımda 749. Demek ki ne yapıyoruz? Sağdan birler basamağından başlayarak 3 basamak ayırıyorum. 1, 2, 3 nokta. Nokta ne demek? Bin demek. Binimi koyuyorum ve devam ediyorum. Okumayı yaparken ise 5749 dedim. 65.749 dedim. 265.749 dedim. Noktayı koyduktan sonra gerisi zaten çok kolay. Örneklerimizle daha da pekiştirelim bunu. İlk örneğimizde 4 basamaklı bir sayı var. Kuralıma göre 3 basamağını ayırıp noktamı koyacağım. Ayıralım. 1, 2, 3 ayırdım. Noktamı koydum. Nokta ne demekti? 1000 demekti. Artık okuyabilirim. 7616 bu kadar. 7616 yazalım. 7616. Diğer sayımıza geçelim. Bu sefer 5 basamaklı bir sayı. 5 basamaklı bir sayı olması bizim kuralımızı değiştirmiyor. Aynı şekilde yapıyoruz. 3 basamağı ayır, noktanı koy. Ayıralım. 1, 2, 3 nokta. Nokta ne? 1000.
Artık soldan başlayarak okuyabilirim. Kaç görüyorsun burada? 21. 21.210. Yazalım. 21 1210. 210. Yine karşımızda 5 basamaklı bir sayı var. Kuralımız aynı. 3 basamağı ayır, noktanı koy. Ayıralım. 1, 2, 3. Nokta. Nokta ne demek? 1000. Sağındaki ve solundaki sayıları aynı şekilde bildiğim, öğrendiğim şekilde okuyorum. Sadece arada 1000 diyorum. 1000'in yani noktanın sol tarafında 15 var. 15 1000 yazalım. 15 1000. Yüzler basamağında 0 görüyorum. 0 baştaysa okunmaz. O zaman yanına geçiyorum. 59. 15.059. Diğer örneğimizde 6 basamaklı bir sayı var. Çok uzun bir sayı gördük diye korkmuyoruz. Çünkü kuralımız aynı. 3 basamağı sayalım, noktamızı koyalım. 1, 2, 3. 3 basamağı saydım. Noktamı koydum. Noktam 1000 demekte, artık yazmama gerek yok. Bunu biliyorsunuz. Önce sol taraftakini okuyorum. Daha sonra sağ taraftaki sayımı okuyup arada 1000 diyorum. Sol tarafımda ne var? 961. 961 1498. 961.498 yazalım. 961 498. Yine 6 basamaklı bir sayımız var. Korkmuyoruz. 3 basamağı ayırıp noktamızı koyuyoruz. 1, 2, 3 nokta. Önce sol taraf, sonra sağ taraf. Oku. Arada binde. 675.615. Tekrar okuyalım. 675.615 yazabiliriz.
675 bin 615. Bu kadar. En sondaki örneği yapmıyorum. Bu 4 basamaklı sayının okunuşu aşağıya yorum olarak yazın. Diğer sayfamıza geçelim. Bu sefer yazılışını vermiş, benden rakamın kendisini istiyor. Tam tersi olarak verirse ne yapacağım? Bakalım. 5816. Yine 1000 gördüm. 1000 ne demek? Nokta. Noktanın yani binin sağı ve solunu ayırıyorum. Solunda ne dedi? 5. O zaman yazalım. 5 1000. Binin nokta olduğunu öğrendim. 5000. Devam ettirelim. 816. 816. Sayımı oluşturdum. 5816. 3008. Yine bini nokta olarak koydum, ayırdım. Noktanın sol tarafında 3 diyor. Yazalım. 3 1000 8. 8 birler basamağında bulunan bir sayıdır. Onlar basamağı ve yüzler basamağı bu sayımızda verilmemiş. Verilmediyse onların yerine 0 koyuyorum ve birler basamağına 8'imi yazdım. 3008. 3008. Kontrol ettim. Doğru. 418.648. Önce bini arıyorum. Nerede binim? Burada. Yani nokta kısım, ayıracağım kısım. Önce sol tarafına bakalım. 418. 418. Yazalım. 418. 1000. Noktamı koydum. Sağ tarafına bakalım. 648. 648. Yazalım. 648. Sayımızı yazdık. 19.580. Yine bini aradım. Buldum burada. Sol tarafına bakıyorum. 19 yazıyor. 19 yazalım. 19.000 noktamı koydum. 580. 580 yazalım. 580. 19.580. Yine en sondaki 718.095 sayısını yazmıyorum. Aşağıya bunu da yorum olarak bırakın. Evet sevgili öğrenciler, 4, 5 ve 6 basamaklı sayıları okuyup yazmayı öğrendik. Sorduğum sorulara aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.